Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. yirmi yedinci hafta Türk İslam tarihindeki siyasi gelişmeler kısmına geçeceğiz. E, tabii Talas Savaşı bu konuda önemli bir başlangıçtır. yedi yüz elli bir yılında Orta Asya egemenliği için Abbasiler ve Çinler arasında bir gerçekleşen bir savaş. Karluk Türkleri bu savaşta arkadaşlar Abbasilerin yanında yer almıştır. Çinliler bu yenilgi sonrasında Orta Asya mücadelesinde o, ciddi yer aldılar. Bundan vazgeçtiler. Talas Savaşı'nda Türk-Arap yakınlaşmasıyla ilk defa Türkler kitleler halinde İslamiyet'e geçecekler. Talas Savaşı'nın en önemli kültürel sonucu ise Müslümanlara esir düşen Çinlilerden kağıt yapma tekniklerinin öğrenilmesidir. Ayrıca Çinlilerden matbaa yapımı da öğrenilmiştir değerli arkadaşlar. İlk defa Semerkant'ta üretilen kağıt daha sonra da Haçlı Seferleri sonrasında Avrupa'ya taşınacak. Ya, Türk kültürü ile İslam kültürünün benzer yanları. Türk kültüründe gökten inancı vardır. İslamiyet'te Allah inancı. Türklerde cihan hakimiyeti İslamiyet'teki gaza cihata benzer. Türklerde ahiret inancı İslamiyet'teki cennet cehenneme benzer. Te- temizlik ve ahlak anlayışı Türklerde var. İslamiyet'te benzer yapının olması. Türklerde sınıfsal farkın olmayışı, İslamiyet'te de eşitlik ilkesinin olması benzer yönleri arasındadır. Destek sorusu bir arkadaşlar. Talas Savaşı'nın kültürel sonuçları nelerdir dediği zaman Türkler ve Çinliler Araplara kağıt yapmayı öğrettiler. Hangi Türk topluluğu Talas Savaşı'nda Çinlere karşı Abbasilerin yanında oldular? Kimdi bunlar arkadaşlar? Karluklular. Şimdi Karluklarla beraber ilk defa kitle halinde İslamiyet'in de başladığını söyleyebiliriz Türkler arasında. Türklerin İslamiyet'e hizmetleri arkadaşlar bir kere Emeviler dönemindeki mevali politikasını Abbasilerin terk etmesi ve Türklerin önemli komutanlıklar ve valiliklere getirilmesi Abbasiler döneminde e, Türklerle Abbasiler arasındaki ilişkilerin iyi olmasına sebep oldu. Halife Memun döneminde Türkler Bizans sınırında görevlendiriliyorlardı. Özellikle İslam'ın Anadolu'ya ulaşmasında Türklerin çok büyük etkisi olmuştur arkadaşlar. Gazneliler İslamiyet'in Hindistan'a yayılmasında önemli etkiye sahiptiler. İslamiyet'i Orta Avrupa'ya ve Balkanlara taşıyan ise Osmanlılardı. Farabi, Biruni, İbn Sina gibi Türk alimler Türk İslam medeniyetini geliştirmiş ve belli katkılarda bulunmuşlardır. Büyük Selçuklular zamanında ise hem pozitif dini ilimler hem de dini ilimlerin birlikte verildiği çok önemli nizamiye medreseleri açılmıştır. Destek sorusu üç. Türkler İslamiyet'i hangi bölgelerde yayılmasını sağlamıştır sorusu arkadaşlar. Türkler İslamiyet'in özellikle hemen söyleyelim.
Orta Avrupa, Balkanlar ve Anadolu gibi bölgelerde yayılmasına katkıda bulundular arkadaşlar. Ee, Abbasiler döneminde Türklerin daha sık devlet görevinde yer almasının nedeni nedir dersek, savaşçı özellikleri ve teşkilatçı yapıları bu durumda etkilidir diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Acemlerin, Berberilerin ve Kürtlerin İslamiyet'e geçmesi. Berberiler Kuzey Afrika'da topluyken bu bölgeyi fethetmedik, fethetmek için mücadele eden Hazreti Osman'ın bağlı İslam ordularını karşı karşı savaşmışlardır. Emeviler döneminde İslamiyet'e geçtiler. Hazreti Ömer'in İran'ın fethi sırasında bölgede Sasani devleti bulunuyordu. Ve böylece bu orduda yer alan Kürtler de Müslümanlara karşı mücadele etmişlerdir. Hazreti Ömer'in İran fethiyle beraber İran'da Acemler İslamiyet'e yayıldı. Hazreti Osman döneminde ise Kürtler bu bölgede kitleler halinde İslamiyet'e geçmiştir. Destek sorusu beş. Berberiler hangi halife döneminde İslamiyet'e geçmişlerdir diye soru gelmiş. Arkadaşlar Hazreti Osman döneminde. İran topraklarına İslam devletinin hakimiyeti öncesinde hangi uygarlık hakimdi diye sorarsa Sasaniler Devleti diyeceğiz. İlk Müslüman Türk devletleri konusuna geçiyoruz. Karahanlılar sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki yıllar arasında yaşadılar. Karahanlı Devleti Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir değerli arkadaşlar. Karluk, Yağma, Çiğil Türklerinden tarafından kurulmuştur. Tanrı Dağları çevresinde kurulan bir devlet. Kurucusu Bilge Kül Kağan'dır arkadaşlar. Bilge Kül Kadir Han döneminde devletin merkezi Kaşgar'a taşınmıştır. Daha önce e, İslamiyet'i benimseyen Saltuk Burhan, Bilge Kül Kadir Han yerine hükümdar olmuş. Böylece Saltuk Burhan ismini e, daha sık duyacağız. Çünkü İslamiyet'e geç, yani Saltuk Burhan döneminde Karahanlılar resmi din olarak İslamiyet'i benimseyecekler. Ve Kara, e, Saltuk Burhan Abdülkerim ismini almıştır. Beytüş Arslan döneminde Samanoğullarına son vermişlerdir ve Gaznelilerle sınır komşusu oldular arkadaşlar. Karahanlı hükümdarı Ebu Nasır Ahmet halife tarafından İslam hükümdarı olarak tanınan ilk Türk hakanı olmuştur diyeceğiz. Destek sorusu yediye bakalım arkadaşlar. Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda hangi Türk boyları etkili olmuştur? Karluk, Yağma ve Çiğil Türkleri etkili olmuştur.
Karahanlılar en parlak devrini Yusuf Kadirhan döneminde yaşadılar. En geniş sınırlarına bu dönemde ulaştılar arkadaşlar. Gaznelilerle yaptıkları savaşlarda çok başarılı olamamışlardır. Yusuf Kadirhan sonra ülke oğulları tarafından Doğu Batı olarak ayrıldı. Doğu Karahanlar bin iki yüz on birde, Karahıtaylar ise Batı Karahanlar bin iki yüz on ikide Harzemşahlar son vermiştir. Yani Doğu ve Doğu Karahanlara Karahıtaylar, Batı Karahanlara ise Harzemşahlar son son verdi. Karahanlı Devleti'nin en önemli özelliklerine baktığımız zaman bir kere çok önemli resmi dili Türkçe. Milliyetçi bir yapıları var arkadaşlar. İlk Müslüman Türk devleti İslam'ı kabul etse de İslamiyet Türk özelliklerini kaybetmiyorlar. Halkı da yöneticileri de Türk ve Müslüman. Ticaret geliştirmek amacıyla ribat dediğimiz kervansaraylar yapılıyor. Orada düzenli bir posta teşkilatı ve hastane örgütü kurmuşlardır. Destek sorusu sekiz. Karahanların en parlak dönemini hangi hükümdar döneminde yaşamıştır diye sorsak hemen Yusuf neydi? Kadirhan döneminde yaşamışlardır. Karahanlar'da resmi dilin Türkçe olmasının temel nedeni nedir dersek arkadaşlar, hemen milliyetçi kimlikleri ve halkın Türklerden oluşması. Evet. Şimdi gelelim yirmi yedinci haftanın sorularına. Karahanlı Devleti'nin itibaren Türk İslam Devleti'nde hükümdar bağımsızlık ve e, egemenlik sembolleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor arkadaşlar. Arkadaşlar vakıf kurmak henüz daha hem de öyle bir şey zorunluluğu da yoktur. Taç, taht, kendi adına hutbe, nevbet, para bunlar alametlerdendir. Türkler İslamiyet'i yapmış olduğu hizmet arasında hangisi yer almaz diyor arkadaşlar. Bir kere İslam'ı taşıdığı coğrafya, Türk bilim adamları sayesinde İslam Rönesansı yaşandı. Açtıkları medreseler, eğitim kurumlarını kurumsallaştırdılar. Haçlı Seferi'nde kalkan oldular ancak saray dili olarak Arapça ve Farsça Türklüğü geliştirecek şeyler değil. Aşağıdaki Kar- Karahanlılar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bilge Kül Kadirhan tarafından kurulmuştur. Şimdi Karahanlılar Devleti'nin kurucusu Bilge Kül Kadirhan, evet. Saltuk Burhan zamanında İslamiyet'e geçti. Yusuf Kadirhan döneminde en parlak dönemini yaşadı. Doğu Batı olarak ikiye ayrıldı. Resmi dilleri Farsça değil Türkçeyi kullandılar. Karahanlar İslamiyet'i kabul ettikleri halde Arap ya da Fars kültürüne karşı Türklüklerini korumayı başarmışlardır diyor. Ee, Karahanlar benliklerini korumalarında hangisi etkili olduğu söylenebilir. Yönetimde halk zümresinin Türklerden oluşması doğru. Resmi yazışmaların Hakani lehçesinde yazılması doğru. Uygur alfabesiyle kullanmaları doğru. Üçü de var değerli arkadaşlarım.
Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinde gibi durumlardan hangileri etkili olmuştur? Gök Tanrı inancıyla Allah inancının benzemesi etkili olmuştur. Ahiret inancının Türklerde de olması etkili olmuştur. Türklerde İslamiyet gibi sınıf farklılıklarının olmaması, bu da etkili olmuştur. Hepsi de söz konusu o zaman. Berberler, Berberiler ilk kez hangi İslam devleti döneminde İslamiyet'e geçmeye başlamışlardır dediği zaman neydi? Emeviler döneminde İslamiyet'e geçtiler. Türkçenin hakimiyetiyle İslamiyet'in gaza anlayışının benzemesi, Abbasilerin mevali politikası uygulamaması, Müslümanlarla Türkler arasındaki ticari ilişkilerin kurulması hangisi İslamiyet'e girişi kolaylaştırmıştır dediği zaman hepsinin de bunda etkisi var. Acemler hangi İslam halifesi döneminde İslamiyet'te topluca, to, İslamiyet'e topluca geçmeye başlamıştı arkadaşlar? Hatırlarsanız Hazreti Ömer'in İran fethiyle beraber bu durum gerçekleşmeye başladı. Karahanlı Devleti İslamiyet'e geçen ilk Türk devleti olmasına rağmen Türk milli kültürünü korumayı başarmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlıların milli benliklerini korumasında etkili olmamıştır diyor arkadaşlarım. Burada toplumların tamamının Türklerden oluşması doğru. Resmi dilin Türkçe olması doğru. Uygur alfabesinin kullanması doğru. İslam öncesi ordu devlet anlayışının aynen uygulaması doğru. Ama Abbasi halifesinden menşur, yani halifelik, halifeden alınan bir e, sembolik e, krallığın, imparatorluğun tanıma hediyesi. Bununla ilgisi yok. Ee, Çin ile Abbasiler arasında gerçekleşen yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nın dünya kültür tarihini ilgilendiren en önemli sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Türklerin İslamiyet'i yakından tanımaları. Şimdi kültürel sonuç aradığı için arkadaşlar dikkat edeceğiz bu tip sorularda. Ee, değil, Talas Irmağı'nın havzasını ele geçirmeleri değil, Çin'in büyük kayıplar vermesi değil, kağıt yapma bakın Abbasiler tarafından öğrenilmesi kültürel, yani okur yazar oranını artırır. Karahanlar devrinde yukarıdaki uygulamalar hangileri eğitime verdikleri önemi gösterir diyor arkadaşlar. Eğitimle alakalı şeyler arayacağız. E, medrese var. Bakın Tabgaç Burhan zamanında Semerkant'ta yapılıyor. Ticaret yolları ticaretle alakalı. Burslu öğrencilik eğitimle alakalı. O halde bir ile üç eğitimle alakalıdır. Karahanlar İslamiyet'i benimsemiştir ancak dinsel terimlerin Türkçe karşılığını kullanmışlardır. Buna göre Karahanlarla ilgili olarak hangisine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Burada e, bir, merkezi devlet yapısını korumuşlardır. Hayır. İki, benliklerini korumuşlardır. Doğru. İslamiyet'i yalnızca bir inanç olarak görmüşlerdir. Bu da doğru arkadaşlar. Bin benliklerini yitirmeye, e, yitirmemelerine sebep olan şeylerden biri de bu. Hafta sonu sorularına bakalım değerli arkadaşlarım. İslam, işte Talas Savaşı'ndan sonra Türk İslam Devleti'nin askeri görevleri getirdiler. Bu durum gerçekleşmesinin gibi faaliyetlerin hangisini etki ettiği söylenebilir diyor arkadaşlar. Bir, Türk Savaşı'nın İslam Devleti'ni etkilemesi doğru. İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasına doğru. Türklerin askerlik meselesinin tanışmasına değil, çok önceden tanışmışlardı zaten.
Cevap Ceyhan. yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nın siyasi ve kültürel askeri açıdan da çeşitli sonuçları olmuştur. Hangisi Talas Savaşı'nın siyasi sonuçlarından birisidir diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman Karahanlı Devleti, Edirne şıkkı Orta Asya'ya yayılmasını önlemesi. Bakın siyaset, yayılma, toprak elde etme bununla ilgili. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'e yapmış olduğu katkılardan biri değildir diyor arkadaşlar. Üçüncü soru. E, sınıf ayrımı. Bir kere Türklerde sınıf ayrımı getirmeleri gibi şey söz konusu değil. Türklerde sınıf ayrımı yok zaten. Maveraünnehir Karahanlı ülkesinin merkezi konumunda olup çok bereketli tarım arazilerine sahiptir. Ayrıca birçok ürünün satıldığı ticaret kervanlarının pazar konumundadır. Bu durum Karahanlı Devleti'nin gümrük gelirlerini artırmasını sağlamıştır. Karahanlı ülkesinin günlük gümrük gelirlerinin artmasını aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Şimdi bir yerde gümrük gelirinin artması neyi de arttırır diyor arkadaşlar. Bir kere Karahan ülkesi İpek Yolu'nun topraklarından, daha doğrusu İpek Yolu Karahanlı topraklarından geçtiği için buradan vergi geliri artıyor. Talas Savaşı'nın Türk tarihi açısından en önemli sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Türk tarihi açısından Türkler arasında İslamiyet'in yayılmasına vesile olmuştur. Bu savaşla beraber Türkler ilk defa ne olacaktı? Kitleler halinde İslamiyet'e geçecekti. Aşağıdaki devletlerden hangisi Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmiştir dediği zaman neydi değerli arkadaşlarım? Karahanlılar resmi dilleri Türkçeydi.